Güney Borsa YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Piyasa özeti yapacağız. Borsa İstanbul'dan hiç lafı uzatmadan, e, murun gırın etmeden ne derler, hemen detaylara girelim. Borsa İstanbul'un son tepesi şurasıydı. Bakın bunlar tepe. Eğitim tadında anlatıyorum ki öğrenin diye. E, yeni başlayanlar. Son tepe şuraydı. Bu tepelerden alınmaz. Bu tepeden alınmaz. Son tepemiz <clears throat> geldi. Hedefimiz neydi bizim? Hedefimiz Borsa İstanbul'da on bir bin iki yüz yirmi iki. Artık ezberledik yani. Peki burayı kırıp da e, kalıcı olursa ne olacak? Ki burada kırdıktan sonra da destek olarak çalıştım. Artık Borsa İstanbul'un iki tane hedefi görünüyor. Birincisi on bir bin dokuz yüz kırk beş ve hedefini tamamladı. on iki bin puan seviyesini gördü. Hayırlı uğurlu olsun. İkincisi ise on iki bin dört yüz elli dokuz hedefi mevcuttur. Şimdi tarihi zirvede. Yani hani derler ya Cumhuriyet tarihi. Cumhuriyet tarihinin zirvesinde Borsa İstanbul. Peki Türk Hava Yolları Cumhuriyet tarihinin zirvesinde mi? Yok. Bak üç yüz kırk üç. Pegasus Cumhuriyet tarihinin zirvesinde mi? Tüpraş tarihi zirvesine yaklaşıyor. Aselsan tarihi zirvesini geçti. iki etti. Ereğli nerede? Tarihi zirvesi nerede? otuz iki. Kardemir'in zirvesi neresi? otuz bir. T T Com'un zirvesi neresi? altmış üç. Kozal geçti tarihi zirvesini. Etti mi sana üç? Aselsan, Tüpraş, T A V da tamam. Tarihi zirvesinin üstüne. Aselsan, Tüpraş, T A V üç, Kozal dört. Froto tarihi zirve nerede? yüz on üç. Tofaş tarihi zirve nerede? üç yüz yirmi sekiz. Sahol nerede? yüz dokuz aşağıda. E K G yok. Zirvenin oralarda oyalanıyor yani. Geçti geçmedi de diyemeyiz. Enkay da aynı şekilde tarihi zirvesinden yeni geliyor yani. Sasa nerede? Ülker'in zirvesi neresi? Çimsa neresi? elli yedi lira. Şu anda kırk altı lira. Migros'un zirvesi neresi? beş yüz seksen beş lira. Migros şu anda nerelerde? Migros şu anda beş yüz yetmişlerde yeni yeni geliyor yani. Çimsa nerede? Çimsa elli altı neyse. Artık siz de biliyorsunuz yani fazla da sözü uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar Borsa İstanbul'da traderlar para kazandı. Teknik analizle hissenin diplerini bulup tepelerini hemen satanlar para kazandı. bir iki yıl önce saydığım bütün hisseleri aldığınızda al sana mavi. E, mavinin altmış altı lira fiyatı var. Şu anda Borsa İstanbul tarihi zirvesinde mavi kırk üç lira. Yani ama bir iki yıl önce hisseyi alıp da bekleyenler maalesef e, para kazanamadı. Bu bir gerçek yani. Bu bir gerçek. Borsa İstanbul <clears throat> özellikle üç dört yıl önce ne yapıldı? Herkes girdi Borsa İstanbul'a. Halka arzlarda falan güzel paralar kazandı. Güzel gidiyor dediler. Baktılar ki düşüyor. Niye düşüyor dediler. Arkadaşlar zaten Borsa İstanbul böyle bir yer. Yani anlatabildim mi? Borsa İstanbul seçimlerde rally yapıp seçimlerden sonra üç dört yıl boyunca kendini yataya atar. Şimdi videolarımda, Telegram grubumda sürekli hisseleri paylaşıyorum. Ben altı yüz tane hisse paylaşıyorum. Bu demek değil ki içinden iki tanesi geldi ben bildim anlamı taşımaz. Ben orada hisse önerisi vermiyorum. altı yüz tane, beş yüz tane Borsa İstanbul hissesi hepsini paylaşıyorum ben zaten. Tekniğe riayet edin diye. Ama beğendiklerimde hep söylüyorum. Nedir beğendiklerim? Aralık iki bin yirmi beşin başında söyledim. Rally beklemiyorum. iki bin yirmi altı için BIST elli dedik. Şimdi <clears throat> kısaca BIST yüze baktık. BIST yüze baktıktan sonra şimdi birkaç tane hisseye de bakacağız. Altına bir bakalım. Altında e, yukarı yönlü hareketi devam ettiriyor. Özellikle Maduro olaylarından sonra, e, Venezuela olayından sonra tekrardan yükseliş ivmesini kazandı. Yani şöyle kısa vadeli bakacağım ben altına. Kısa vade net bir şekilde bakın birinci hedefine gelmiş zaten. Aynı Borsa İstanbul gibi değil mi? bir iki yüz yetmiş ikiye gelmiş, dört bin beş yüz on altı. Şimdi oraya tekrardan gidiyor. Ya burada ikili tepe yapar ya bu şu anda al sinyal üretti zaten bakın. Al sinyalini iki Ocak'ta üretti zaten. Ona lafım yok. Tamam mı? Ben güncel olarak paylaşıyorum. dört bin beş yüz on altı yukarıya yönlü kırıldıktan sonra dört bin altı yüz seksen yedi bir hedefi var. Altın. Burası da altın oranı arkadaşlar. Onun üzerinde beş bin yüz seksen iki vardı ama kısa vadeli analizim. Kısa vadeli burası hedefidir. Eğer ki burada dört bin üç yüz doksan sekiz aşağı yönlü kırılırsa tekrardan dört bin iki yüz yetmiş beşte altın tanıştırırlar. Onu söyleyeyim. Gümüş için ise gümüşte de yukarı yönlü hareketi altın gibi değil, daha e, sert bir piyasa olduğu için e, şey sığ piyasa olduğu için daha sert gitti. Bakın son hedefi dört bin, e, dört nokta iki yüz seksen altı. Yani burası seksen üç bin dört yüz seksen altı T L ve oraya gelince orada durdu. Şu orada durdurdular. Onun üstü zaten boş. Yani gittiği yere kadar gider. Bunu bilecek kimse yok. Onu da söyleyeyim. Piyasada boş yere araştırma gümüş ne olur diye. Herkes satış bekliyordu, yükseldi. Yükselince durur dediler, düşer dediler, yükseldi. Düştükten sonra tamam satış sinyali verdi dediler şurada. Tekrardan yükseldi. Yani bunu kimse bilemez arkadaşlar ama bunu iki kişi bilir. Gümüşün sahibi kimse, piyasa yapıcısı kimse ona soracaksınız. İkincisi de eğer Müslümansanız istihareye yatacaksınız. Belki Rabbim inşallah gösterir. Şimdi <clears throat> BIST otuza bakalım. BIST otuza gördüğünüz gibi BIST otuz daha fazla gitti. BIST elli hisselerinin içerisinde yani BIST yüz veyahut da BIST yüzün dışındaki hisselerde fazla bir hareket görmedik ama son günlerde BIST otuzda e, özellikle bu endekste çok çok hareketi gördük yani. Buralarda artık e, kendine benim yani şahsi görüşüm, kendi şahsi görüşüm şu bölgelerde yani benim için aslında Buralarda yani dipler, tepeler, yani şöyle fazla da abartmadan yani şu şekilde olabilir yani. Buradan bir katlama yapar mı? <clears throat> Ben bu yıl bunu beklerim yani. Onu da söyleyeyim. Ben bu yıl bunu beklerim. Burada katlamaya girer mi? Katlamaya girerse ne olur? Ona bir bakalım. Şöyle bir çizim yapalım. Kabaca. BIST otuzda net bir şekilde on beş bin seviyeleri konuşabiliriz. BIST otuz içerisinde. Hisselerde e, gideceğini ben düşünüyorum. Yani inanıyorum da. Şimdi burada Pegasus'a baktığımız zaman Pegasus her zaman aşağılarda kaldığı zaman, özellikle aşağılarda kaldığı zaman sert bir şekilde tekrardan yukarı gidiyor. Yani iki yüz liranın altında tutmamaya çalışıyorlar Pegasus'u, onu söyleyeyim ben size. Pegasus'u iki yüz T L'nin altında tutmama gayreti içerisinde piyasa yapıcısı. Yani sürekli yukarıya yönlü bir hareket. Ee, şu anda tam geçerli değil bu hedef ama iki yüz yedinin üzerinde, özellikle iki yüz on T L'nin üzerinde iki gün, minimum iki gün kalırsa e, iki yüz elli altı T L bir hedefi var. Bakın burada da bugün BOFA nette, yani burada alışlarda lider, arkasından H S B C geliyor. Türk Hava Yolları'nda da göstereceğim birazdan. O da aldı. T E P yatırım var. Bu T E P o kadar önemli değil. Şu ilk iki önemli. BOFA <clears throat> adet olarak bakın iki milyon sıfır nokta yedi iki milyon düz. E, H S B C e, dokuz yüz bin adet almış. Yapı Kredi yedi yüz elli. Yapı Kredi en net satıcıydı. Lakin şu Yapı Kredi'nin satışını e, H S B C karşıladı. İş zaten işinkini T E P karşıladı. Garantininkini global karşıladı desek BOFA tek başına burada iki milyonluk lot almış. Ve hisseyi de yüzde dörtlük bir performans sergilettirdi. Şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman Türk Hava Yolları geldi. Karar yerine geldi. Çok ilginç bir yere geldi Türk Hava Yolları. Bakın şimdi. Günlük grafik seksen dokuz günlük hareketli ortalama iki yüz seksen sekiz T L. Haftalık grafik elli beş günlük hareketli ortalama iki yüz seksen sekiz T L. Yani burası artık Türk Hava Yolları'nın karar mekanizmasının çalışacağı yer. Burayı kırayım mı, momentumu arttırayım mı, kırmayayım mı? Yataya mı bağlayayım kendimi? Eğer yataya bağlarsa iki yüz yetmiş sekiz lira aşağıda bir destek noktası var. Direnç iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen sekiz üzerine eğer kapanışlar sergilerse Türk Hava Yolları'nın üç yüz yirmi beş ve üç yüz kırk iki rakamlarını konuşabiliriz. Burada da e, Pegasus'ta ne vardı? Lider BOFA. Burada da H S B C var. Ya ikisi Türk Hava Yolları'yla e, Pegasus'a girdi havacılık sektörüne bu iki e, kafadar. Biri liderken biri ikinci oldu. Burada da biri liderken diğeri ikinci oldu. Yapı Kredi bir milyon civarında bir lot satmış ama üç milyona yakın H S B C lot aldı. Aşırı derecede yüklenme var burada. Şimdi takasına baktığımız zaman Citi var takası da. Adet yüz otuz iki milyon. Şimdi burada İş emeklilik geliyor arkasından. Ak yatırım fonları garanti. Fonlar özellikle bunu çok sever. Emeklilik fonları, normal yatırım fonları çok sever. Bakın kırk sekiz milyon, kırk sekiz milyon ama City'nin elinde mal. Onu da söyleyeyim ben size yani. Mal City'nin elinde arkadaşlar. Şimdi şuradan otuz bir Aralık, yani otuz bir Aralık'ta yılbaşı oldu. Yılbaşından sonraki şeyimiz. BOFA, City, bakın City devam ediyor arttırmaya takasını. Yatırım fonlarında bir satış var ama bu zaten daha önce aldığı malları satıyor yani. Ama elinde hala bu ne yapıyor? Devam ediyor yani bunlar. Çünkü burada özellikle bakmamız gereken şeylerden bir tanesi de A K D'lerde gün içerisinde al sat, bir iki gün içerisinde al sat yapan arkadaşlar için konuşuyorum ben. Şimdi burada ne yaptı? En büyük e, performanslarından birinde Aselsan kaydetti. Aselsan'da zaten daha önce de konuştuk. E, bu yeni bir grafik. E, Fintables'in grafiğini kullanıyorum şu anda. Oradan girdim. O yüzden analizimiz açık değil. E, yoksa buradan da hemen yani bizde bizi takip edenler, bilenler bilir yani. Buradan konuşuyorduk her zaman yani. Bakın daha önce analizini yaptık. Hazırda hemen tık diye geldi. Kaç lira? iki yüz elli beş lira hedefimiz vardı. Geldi mi? Geldi. Tamamdır. iki yüz elli beş liranın üzerinde kalma şartımız var artık. üç yüz altı lira hedefimiz var. Artık stop noktası iki yüz otuz dört lira oldu. Ya Fintables daha bu şekilde gösterdiği için Aselsan şeyi falan, e, A K D'leri daha, o yüzden buradan bakın. Burası da benim takip listem. Bu şekilde göstereyim. Sadece Bist yüz var, başka yok. Ak BOFA, BOFA Ak özellikle bugün ne yaptıysa, ya ne gördü, ne haber duydu, bir şey mi oldu? Ak buraya bir daldı. BOFA'yı BOFA'yı da tavruman etti. Çıktı gitti yani. Aşırı derecede. İş satıcıydı. Bu satışların hiçbir önemi yok. Yani şu üç milyon lotu, şurada da bir milyon, nereden baksan beş milyon lotu gördün ya, şunun dokuz yüz bin, sekiz yüz bin hiçbir amacı yok arkadaşlar. Bastılar götürdüler yani. Şimdi burada bir de Astor var. Astor yine geldi. Daha önce yaptı işte şurada. Karar veremedi, düştü. Bakın şöyle uzundan göstereyim. Şurası tepe noktası, görüyor musunuz? Daha önce yaptı, olmadı, düştü. Tamam, gidiyorum ben de. Şimdi karar vermeye çalışıyor Astor. Kararı henüz veremedi. Anlatın, kırayım mı kırmayayım mı? Düşünüyor. E ben de düşünüyorum yani. Kıracağını kırmayacağını arkadaş. Bana göre şu anda sıkıntılı yani. Bana göre sıkıntı olan yer neresi? yüz on dört lira. yüz on dört lira kırılırsa ben satar kaçarım. Yani. Onu söyleyeyim. Niye? Evet. Olmadı. Çünkü eğer ki önünde bir şey var. Şurada yani bir yüz yirmi lira falan var. yüz yirmi lira eğer yukarı yönlü kırarsa e, Astor'a yani e, yüz kırk ikiyi öptürürler. Onu da söyleyeyim. Kozal. Kozal'da artık konuşacak fazla da bir şey yok. Kanal katlamaları falan da yapıyor zaten. Bugün mesela ne yaptı? Yapı Kredi aldı. <clears throat> Deniz aldı. E, Yapı Kredi'nin işin satışını Yapı Kredi karşıladı.
Akın satışını Deniz karşıladı. Yani yatayda kapattılar hisseyi. Neden? Biri aldı, biri sattı, biri aldı, sattı yani. O yüzden yüzde birlik bir performans kaydetti. Yüzde bir buçuk. Yani şu, şu halimize bir bakın. Yani eskiden yüzde bir buçuk bile çok büyüktü. Şu anda beğenmiyoruz. Niye? O kadar yani Pegasus'ta, Türk Hava Yolları'nda e, bir maçta falan yüzde üçleri, yüzde dörtleri görünce yüzde bir buçuğu bile beğenmez hale geldik. Yani o dereceye geldik. Şimdi benim için benim için burası çok kritik bir bölge yani. Şöyle yapayım. Bak bir altı yüz on sekiz kırk üç liraya gelince ne oldu? Bak burası altın oran deyip düşüyor. Yukarı yönde gidiyor, kapanış veremiyor, geri düşüyor. Burada öyle takıldı kaldı. Buranın üzerinde bir kalsa, bir momentum gelse, şu BOFA'mız yok burada. Bugün BOFA pek bir işlem yapmadı burada. Dikkat ederseniz e, T R altı herhangi bir işlem yapmadı. BOFA abi şuradan bir alışa geçse, takası zaten BOFA var. elli sekize götürecek malı. Bak takasına bakın. Görüyor musunuz? City BOFA. City pek bir şey yapmıyor aslında ama BOFA çok iş yapıyor burada. Yani City şey BOFA bir anda kaldırabilir. Buraya dikkat edin. Burada artık stop seviyesi kırk bir sıfır sekiz oldu. Tofaş'a bir bakalım. Tofaş'ta zaten grafiğini de beğeniyorduk. Güzeldi yani. Buradan bir çanak yapıyor. Burada mesela şeyi görüyorsunuz ya, fincan, kulp, çanak falan. Arkadaşlar tam olarak grafiklerde o şekilde işlemez yani. Tam düz bir şekilde yapayım edeyim o şekilde görünmez. Burada geldi işte, direncine geldi. Yani burada net bir şekilde zaten görünüyor. Burada artık e, iki yüz doksanlar çok kısa vadeli direnç ve hedefi var. Çok kısa, çok kısa. iki yüz doksan. Eğer bura kırılırsa üç yüz yetmiş sekiz birinci, dört yüz kırk ikinci hedef olur. Şu anda stop olunacak herhangi bir problem yok. Stop olmak için burada bu hissede stop olmak için iki yüz elli dokuzun altında kapanış yapması lazım. <clears throat> Şimdi bankalara baktığımız zaman bankalarda herhangi bir hareket görmedik aslında. Ee, burada Yapı Kredi mesela Garanti Bankası'nı alıyor. Ak ve İş satıyor. Lakin BOFA takası da sattı. Ee, normal A K'de sattı ama takası da sattı. Burada bir çalışma var. Güzel bir çalışma da var yani. Eğer bunu başarabilirse yukarı yönlü bir hareket e, görebiliriz yani. Nasıl? Şu şekilde yani. Bir çalışması var yani böyle. Giden bir kanal var. Ya şu bölgeler hedef oldu artık yüz altmış lira. yüz altmış liranın üzerinde eğer kapanış yaparsa, şu anda değil. Şu an pek zannetmiyorum ben yani. Eğer bunu yaparsa bu hedef şu anda geçerli değil. Yanlış anlamayın yani hemen. Bu hedefi gördük, bu hedefi gelecek falan demeyin yani. Eğer ki bura katlamaya girerse yüz altmışın üzerinde yüz seksen ve ardından da iki yüz denemelerini yapabilir. O kritik şeye gelebilir yani burada. Önemli olan yer burası.
Şimdi kontrolmatiğe bakalım. Kontrolmatik'te bugün ziraat, e, deniz, tacirler yani bolca aldılar burada. Bol bol aldılar yani. Kim aldılar bunlar? Bunlar Marbaş aldı. Marbaş yirmi üç milyon adet lot sattı. yirmi üç milyon dile kolay yani. E, kamyonu çekmiş, bütün malını boşaltmış Marbaş. Niye boşalttı bilmiyoruz. Takasa baktığımız zaman iş var, garanti var, ziraat var, yapı kredi var. İş güzel burada. Ee, ama burada şu City, Doçe, Bofa yok yani. Bofa falan gelse güzel olur yani. yirmi üç milyonluk satışı, yirmi üç milyonluk satışı şu dörtlü Ziraat, Deniz, Tacirler, Midas ancak karşıladı. Midas'ta da büyük bir ihtimalle, benim tahminim yani bu, büyük bir ihtimalle Midas'ın yatırımcıları, oradaki Midas'ta çalışanlar falan var ya, yani çalışan derken orada çalışan değil. E, Midas'tan alsat yapanlar var ya, benim de hesabım var mesela Midas'ta. Midas'tan ben de alsat yapıyorum. Büyük bir ihtimalle Midasçılar oradan onlar aldı yani, küçük yatırımcı. Bayağı bir aldı küçük yatırımcı burada. Ziraat büyük bir ihtimalle Ziraat da aynı şekilde küçük yatırımcı aldı. Deniz'den de küçük yatırımcı aldı. Ya kurum olarak alanı pek bir görmedim. Ama burada tekniğe bakarsak burada bir ikili dip var. Eğer bunu başarabilirse kontrolmatik, bakın olacak diye bir şey yok yani. Ben burada şunu söyleyeyim. Kafanız hiç karışmasın. Arkadaşlar benim burada beklentim yaklaşık bir otuz beş kırk lira bir beklentim var. yüzde üç yüzlük, yüzde üç yüz ellilik bir hedefim var. Bu bir. Bunu attık mı kenara? Attık. Tamam. Burada orta ve uzun vadeden konuştuk. Şimdi kısa vadeye geçiyoruz. on yirmi beş artık burada stop. on yirmi beş stop kısa vadeciler. on yirmi beş stop. Bu hissenin hedefi net bir şekilde on iki kırk dokuz arkadaşlar. yüzde on yedi, yüzde on sekizlik bir getiri var. on iki kırk dokuza geldikten sonra da bakarsın kırıyor mu? Kırarsa on dört altmış beş. Kıramazsa tekrardan on yirmi beşe bir düşüş daha, üçlü dibe doğru döner. on yirmi beş kesinlikle kısa vade al sat yapanlar için stoptur. Ama uzun vade dediğim bu otuz beş T L bir beklentim var yani bu yıl içerisinde. Çünkü çok ucuz kaldı aşırı derecede. Şeyde gitti, e, M K L'de biliyorsunuz, M K L'de dediğimiz seviyeler geldi yani. <clears throat> M K L'de bir hedefim vardı. Daha önce ben bunu paylaştım, söyledim. Kore'yi açtık neredeyse. M K L. Şu. Bir hedefim vardı. O hedefim geldi yani. Şükür. Ben bunu Twitter'dan beni takip edenler de biliyor. Aldım ben bunu. Attım en alta arkadaş, tamam mı? Çektim en tepeye. En alta tutturamıyoruz ki. Aldı galiba ya, neyse. otuz altı lira bir hedefim vardı benim M K L'de. Ben bunu yaklaşık olarak yüz liralarda falan paylaştım. Twitter hesabından girip M K L yazıp arama butonuna benim sayfamda oradan görebilirsiniz. otuz altı otuz yedi lira bir hedef fiyat verdim. yüz lira için paylaşmıştım ben bunu.
Ne oldu? Bak hedefimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Düşüş hedefiydi. Bugün BOFA aldı. Artık yani buralardan toplanacağını düşünürüm ben. Nereden yani yirmi üç liraya kadar. Eğer ki burada otuz dokuza kadar gidip de geri düşüş yaşarsa, otuz dokuzu kıramazsa bu tekrardan yirmi üçe kadar baskı artar. Yani demek istediğim şey şu. M K L'de bu satışları gördük, artık yavaş yavaş kontrolmatiklerinde bu ay içerisinde bir dönüş sinyali beklerim ben. Şimdi Borusan'a bir baktığımız zaman Borusan'da Q N B Gedik aldı, Ziraat ve İş Bankası sattı. BOFA'nın satışı fazla önemli değildi. Çünkü Q N B aşırı derecede otuz sekiz bin adet aldı. Ee, Ziraat on altı bin adet sattı. İş on beş bin adet sattı. Lakin burada Q N B e, neredeyse tahtayı ele geçiriyor. Takasa baktığımız zaman da Ünlü ve City var. Özellikle Ünlü'nün malı bu. Ünlü takasta lider. Onu da söyleyeyim. Hani şey bakıyorsunuz ya takasta falan e, tahtacısı kim diye. Arkadaşlar tahtacı dediğimiz kişi Ahmet, Mehmet geldi diyelim, anladın mı? E, bu hisseyi alıyor. Nereden alıyor arkadaşlar bu hisseyi? Ya İş Bankası üzerinden alıyor. Garanti Bankası, Yapı Kredi, Midas, Q N B, Gedik bunların üzerinden hesap açıyor. O da oradan alıyor yani. Bunu tutup da şirkete imza atıp da bu hisseleri bana ver demiyor patron. O da buralardan alıyor. E buradan da neyi görebiliyoruz? Tahtacının ismini bilemeyiz. Ama tahtacının hangi firmadan aldığını falan görebiliriz. Mesela ben şeyde Sasa'da her zaman söylerdim yani, bakın takasına bakın. Takasta burada kim var? Şu patron, şu ak kim? Şu ak patron arkadaşlar, bakın üçüncü sırada. H S B C yabancı. Yabancı gelmiş yani. Yabancı son dönemde alışlarını e, arttırmış. Şu ak kim? Hani du- duyuyorsunuz belki. Sasa patronu e, bugün hisse aldı. İşte o ak üzerinden alıyor. Çünkü o adamın hesabı orada. Yaklaşık beş yıldır bu şekilde devam ediyor bu adam. Orada anlaşmış. Ak üzerinden alıyor. Anladın mı? Ak görünce siz ak alıyor görünce patronun aldığını düşünebilirsiniz yani. Şimdi burada şöyle kabaca bakıyorum ben yani. <clears throat> Bir maça baktığımız zaman bir maçta net bir şekilde şurada bir e, görünüm var. Daha önce grafiğinde paylaştık zaten buranın da. Artık bu şeye geçtim yani, burayı da yavaş yavaş düzenlemem lazım. Grafiklerin hepsi burada, yeni yeni başlıyorum çünkü. Artık buralarda var ya, şu bölgeleri kırması lazım yani. Eğer burayı kırarsa özellikle şu tepeden şu dibe atılması lazım. Tamam mı? Bak zirveye geldi. Zirveyi test ediyor yani. Yani beş yüz yetmiş sekiz beş yüz seksen liralara kadar gelip düşüyor. Burada yaptı. E, iki Ekim'de bak. Ekim ayı. E, Ekim'in sonu, Kasım, Aralık'ta bunları yaptı ama bir türlü burayı geçemiyor. Eğer ki beş yüz seksenler yukarı yönlü kırarsa altı yüz yetmiş altıya doğru bir hareket görebiliriz. Şimdi burada A K D'ye baktığımız zaman BOFA ve Yapı Kredi burada çok alış yaptı. Özellikle BOFA tek başına yani Info'nun, Deniz'in satışını karşıladı. Tek başına karşıladı bunu arkadaşlar. Şimdi şuradan bir geçelim.
Aracı kurumlara geçelim. Aracı kurumlara baktığımız zaman bugün tüm e, alışlarda falan gördüğümüz zaman net bir şekilde Yapı Kredi'yi gördük. Yapı Kredi dün ikinciydi. Dün de anlattım. BOFA, BOFA pardon özür dilerim. Evet evet. Yapı Kredi ikinciydi. BOFA birinciydi. Bugün de Yapı Kredi birinci, BOFA ikinci sırada. Yani otuz altı milyarlık, burada da otuz altı milyarı görüyoruz. Yani otuz altı milyarlık bir alış yaptı Yapı Kredi. otuz dört milyarca düz rakam konuşuyorum yani. E, satış yaptı. Yaklaşık bir nokta yüz yirmi milyarlık bugün içeriye para soktu. Şimdi BOFA, bu A K D'yi bu şekilde anlatıyorum ki bilmeyenler de anlasın diye. BOFA otuz altı milyar sekiz yüz kırk milyonluk alış yaptı. Tüm borsadaki hisselerin A hissesi, B hissesi hepsinden yani. Aynı BOFA otuz üç milyar yedi yüz kırk bir milyonluk da satış yaptı. BOFA ne yaptı? üç milyar nette, üç milyar sıfır doksan sekiz milyon, üç milyar yüz milyon şu anda BOFA'nın içeride parası kaldı. Anlatabildim mi? Bu bu şekilde bakılır, tamam mı? Nete baktığımız zaman BOFA lider. Tera ikinci sırada iki milyarlık nette işlemi var. Tera'nın bakın beş, e, şurada altı diye, şuraya da dört diye yani on milyar, on milyarlık işlem yapmış. Ama BOFA bakın satışını alışını gördüğün zaman toplamda yani bak otuz altılık aldı, otuz üçlük satı. Toplamda yetmiş milyar parası oynadı BOFA'nın. yetmiş milyar borsanın içerisinde oynattı. Tera'nın ise sadece on milyar. Demek istediğim şeyi anladınız yani. Şimdi net de bu şekilde Tera aldı. Tera'nı genellikle aldıklar biliyorsunuz. Küçük hisseleri çok güzel kaldırır yani. H S B, H S B C, özellikle H S B C'nin bu kadar aldı ama bir milyar sekiz yüz elli beş milyonluk bir içeride parası kaldı. Bugün fazla almadı. iki milyarlık, iki buçuk milyarlık alış yaptı ama bunun neredeyse hepsini, e, şeye soktu parayı. Pegasus ve Türk Hava Yolları'na soktu parayı. Anlatabildim mi? Şimdi buradan baktığımız zaman da e, zaten görebiliyoruz. Türk Hava Yolları, Pegasus görüyorsunuz. Yani sadece iki milyar dedik. Yani sadece zaten sekiz yüz elli iki milyonunu şeye sokmuş. E, Türk Hava Yolları'na sokmuş yani. Anlatabildim mi? E, satış, satış alış T L, satış T L on yedi milyonluk satış yapmış. Eski malını on yedi milyonluğu satıyor ama sekiz yüz elli milyonluk da mal almış bugün yani. Bu A K'de bu şekilde. E, takasına baktığımız zaman takası da zaten mal e, e, H S B C'nin elinde. En çok Enkay var. Ardından Sasa, az önce de Sasa'yı gösterdim zaten, lider de orada. Sasa var. Sasa ile Enkay'ı taşıyor H S B C. Bilginiz olsun. Geri kalan yüzde bir, yüzde bir, yüzde bakın onlara sıfır nokta. Ama bu takasda H S B C Sasa ve e, Enkay'ı taşıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bakmış olalım yani. Genel olarak piyasada özellikle alıcı satıcıya falan baktık. Burada mesela yükselen hisselerde mesela bugün Kayseri bedelsiz yaptı. Ee, bunu da söyleyeyim. Meysu'da tabela toplama yarın da devam edecek. Kayseri bedelsiz yaptı. Onun da grafiğini yarın, e, yarın ben atarım. E, sektöre baktığımız zaman özellikle şurada <clears throat> neredeydi o?
Şimdi burada Aselsan altmış beş puan. Dün de galiba kırk beş puan etki yapmıştı. BIST yüze yaptığı etki altmış beş, K L R dün de kırka yakın yapmıştı. Bugün de otuz yedi. BİMAŞ yirmi altı, Türk Hava Yolları yirmi dört. Endekse yaptığı katkı bunlar. Ama BIST otuz içerisinde BIST otuz endeksine Aselsan yüz puan etki yaptı. BİMAŞ kırk bir, Türk Hava Yolları yüzde sekiz. Çünkü BİMAŞ yüzde yedilik bir yükseliş yaptı. Türk Hava Yolları yüzde otuz sekiz <coughs> yaptı. BIST tüm yani yan kağıtlar. Anlatabildim mi? BIST ellinin, BIST yüzün dışında bu şey var ya, BIST tüm. Yan kağıt dediğimiz. Orada en büyük zararı Tehol veriyor yatırımcılara. yüz, e, yüz seksen iki puan eksi yazdırdı. Çünkü taban oldu. Tera doksan dokuz, yani Tera ile e, Tehol yan kağıtları, yan kağıt endeksini yukarı yönlü gördüğün zaman bunun ikisi tavan oluyor. Aşağı yönlü gördüğümüzde bunun ikisi de taban olarak gözümüze çarpan hisselerden. Şimdi tedbirli hisselere baktığımız zaman bitiş tarihi dokuz Ocak. Bugün ne günlerden? Bugün altı, e, yedi yani yarın. G Z N M tamam mı? Burçe, e, G Z N M kredili alım ve açığa satış şeyi vardı. E, yasağı vardı. Bu ne yapıyor? Tedbiri vardı. Bu kalkıyor yarın. Bitiş tarihi. Burçe'nin de yarın, Burçe aynı zamanda brüt takas, tek fiyat emir, emir paket tedbiri, bu şekilde tedbirleri vardı. Yarın kalkıyor. sekiz Ocak'ta da B L C ve Frigo kalkıyor. Diğer videoda zaten bunları tek tek bakarız. Analiz tavsiyelerine baktığımız zaman bugün günlerden ne? altı Ocak. Bugün herhangi bir şekilde hiçbir kurum hiçbir tavsiye vermedi endeks eksiği bu volatiliteden dolayı. Şu anda şunu da söyleyeyim ben size. Her zaman bu analiz tavsiyelerine baktığınız zaman şuna bakın. Deniz Yatırım Yataş için elli dokuz lira hedef fiyat vermiş ama Deniz Yatırımı kendisi almamış. Sadece hedef fiyat vermiş. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bunlara da bu şekilde bakalım. Ee, bir de burada yatırım fonlarına bir bakalım. Yatırım fonlarında da özellikle yılbaşından sonra, yani iki bin yirmi altı yılından sonra B N B, T K R, B H E. Bunun da listesine ben e, yılbaşından sonra getirileri yüzde on üç yapmış. E, yıllık getirisi farklı yüzde dört binle T L'ye getirmiş. Bunun da listesini ben e, sosyal medya hesaplarından atacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Genel olarak piyasanın özeti bu şekilde gitti. Yarın çarşamba kredi satış günü, bilginiz olsun. E, ardından da Borsa İstanbul'da yarınki kredi satıştan sonra da tekrardan bir analizini, yeni değerlendirmenizi yaparız. Herkese hayırlı akşamlar, bol kazançlar dilerim.